Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün deney bug videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Emircan var arkadaşlar, sadece bir tane deney bug bulduk arkadaşlar. Ee, arkadaşlar on beş like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar bu videoya. Yakında arkadaşlar deney bug videosu arkadaşlar. Haftada bir kere atarım herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Haftada bir kere deney bug videoları gelecek. Hemen arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an videoya geçtik. Ee, şimdi arkadaşlar hemen Emircan'ı bulup gireceğiz. Ve arkadaşlar size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar yarın da ne videosu at, atabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Şu an düşünmüyorum. Düşün, düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum arkadaşlar. Siz aşağılarda arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çok sevinirim ne videosunu çekeceğimi. Ona göre arkadaşlar ben de seçip aralarından en iyi videolardan bir tanesini yollayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deneyimiz şu. Deney bakınız. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben şuraya ultimi atacağım. Ve arkadaşlar direkt karşıya kadar gidecek arkadaşlar. Denizin üstünde yürüyecek yani arkadaşlar, göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle atıyorum ultimi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyin üstünde, denizin üstünde yüzüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Emre senin ultimi kasayım. Tamam. Kastım sen ulti. Tamam, Emir'in ultisi doldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir kere daha deneyeceğiz arkadaşlar sizin için. Video arkadaşlar video uzun olsun diye yapıyorum. İşte bir şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar bir kere daha atıyorum şu şekil. Emir ikimiz, ikimiz beraber atalım diyecektim de üç, uç Emir'e. Ben uçuyorum. Lan. Tamam. Şerefsiz Emir ya. Tamam, vurma vurma. Canım dolsun. Ulti kasayım ben senden. Şimdi arkadaşlar bir kere deneyeceğiz ve sonra öleceğiz arkadaşlar. Vurma vurma. Ben senden kasayım. Bekle, beraber gideceğiz. Tamam bekle. Şimdi arkadaşlar Emir üç iki bir. Oğlum bir dur be. Ben de gideyim arkadaşlar. Ve evet. Ben alacaktım birinciliği ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deney bakımız bu. Arkadaşlar sizleri seviyorum arkadaşlar. Artık günlük videolara başladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynı, her gün arkadaşlar aynı anda videolar atıyoruz ve arkadaşlar ben bu videoyu yolladıktan sonra arkadaşlar saat yedi, yedi mi sekiz, on, dokuz on gibi arkadaşlar yayındayız. Brawl Stars arkadaşlar kupa kasacağız. Facecam olacak arkadaşlar yine yayınlarda da. Arkadaşlar bütün her şey artık facecam olacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Mutlaka arkadaşlar bu videoyu dediğim gibi arkadaşlar on beş like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin arkadaşlar dediğim gibi. Görüşürüz. Bay bay.